Merhaba arkadaşlar, Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Yeni videomuzda Sıla Türkoğlu balonları havaya fırlatıyor arkadaşlar. Halil İbrahim Ceyhan'la çok güzel bir gün geçirdiler. Sizlere işte o kareleri sunmaktayım değerli izleyicilerim. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sizler de diziyle ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz değerli izleyicilerim. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi seyirler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.